Bir şey söyleyeceğim. O kartları
Buradan aldık her şeyi.
Para, şeyde.
beşinci sınıf falan öyle bir şey.
Ne aldık biliyor musunuz arkadaşlar?
Tam böyle ilkokulun sonu, ortaokulun başı en patladığı zaman.
Futbol kartı aldık şöyle. İlkokulda <laughs> ilkokulda biriktirdiğimiz bu futbol kartları var onlardan aldık.
Hatta benim, benim dördüncü sınıfım senin, benim dördüncü sınıfımda patlamıştı.
Şaka gibi. Belgrad Ormanı'nda şimdi onları açacağız.
Senin ikiye geliyor ama.
<laughs> Bizim bizim eğlence.
Senin ilkokulun sonunda bayağı patladı.
20 yaşında benim max eğlence.
O zaman çok çok.
Çok güzel gözüküyor.
Dakika.
Bakın bahsettiğim kartlar.
Arkadaşlar bunları içip şunları iç, içerken okuyacağız.
Hemen bak ge- gelen ışığa bakın.
Ronaldo
Evet, evet.
Kamerada. Kamerada.
Ana
Ah arkadaşlar ben artık hep buradayım.
çekeyim de Mustafa.
Hadi şunları açın.
Dur açıyorum.
Ama böyle bayağı YouTube'u açıyormuşsun gibi içinden salatalık
İlk önce hangisini açacağım? Euro finali açacağım
Önce
çıkacak gibi
ya.
bak şöyle göster.
aç. Tabii.
Evet şöyle YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hayatımda ilk defa e, ilk- ilkokul dördüncü sınıfta görmüştüm en son.
Evet. Bunları başka kanalda bulamazsınız bu arada. Sarıyer'e kadar geldik diyormuşum almak için.
Aa. Foden çıktı.
O kim oğlum?
Phil Foden çıktı. Bunun şey, Instagram'ına girmiştim. Bunun çocuğu çok tatlı.
Göster göster göster.
Bir de Rodrigo çıkıyor. Niye bu kadar iyi çıkarttın? Çok iyi. Real Madrid'de Manchester City.
Bak görebilir miyiz?
92.
Hiçbirimiz göremiyoruz. Ay ters tutuyorum arkadaşlar size.
Çok iyi seçmişsin.
Ya.
Benim hiç böyle kartım olmadı.
Rodrigo'yu ben bile biliyorum Yağmur düşün. <laughs> o kadar iyi seçmişsin ki benim bile bildiğim bir.
Bu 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 bire, bu Brezilyalı bu İngiliz.
Aa bunu da hatırlıyor gibiyim senden.
Bu bu e, finalde oynamıştı. Şampiyonlarla Manchester City.
O sırada Yağmur'la biz Fransız kaldık bir şey.
Evet gerçekten.
Bu da Real Madrid'de oynuyor.
Hadi diğerini de aç, diğerini de aç.
Ulan nasıl bu kadar iyi çıktı?
Heyecan.
Benim böyle bir kartım yoktu. Bir tane vardı çok iyi kartım.
Heyecan, heyecan.
<laughs> İki tane çok iyi kart çıktı.
Geniş açıda çekiyorum Selim Sever.
Ulan, ulan bundan bir okuturum ben bunu sarı yerde.
Heyecan, heyecan. Sarıyer'de herkes de vardır oğlum adamdan alıyorlar işte.
E, hepsini alıyor. <gasps> Toçamendi.
Ona çok heyecanlanmadın lan.
Nkunku. Bunlar çok iyi çıktı çünkü. Demek ki bu kart iyiymiş.
O final bir şey yazıyordu çünkü onda.
Ha, burada iki tane güzel çıktı.
Bak.
Burada Leipzig'li bir tane çıktı Nkunku. Bunu biliyorum.
Onun arkasında ne yazıyor?
Bu, şu ikisini biliyorum.
Bak o üçlü çıktı bu ikili çıktı.
Şeyi bilmiyorum lan. Ee, bu Bentancur. Bunu bilmiyorum. Bu kötü çıktı. Ama iki tane iyi çıktı. Ön libero, forvet arkası. 9.5 sahte. Ben en sevdiğim Foden. Foden'ı çok seviyorum. Bu ikisini çok seviyorum.
Evet bizim eğlenceler.
İki tane Real Madrid çıktı ya. İki tane.
Ha.
Çilek yeriz.
Çilek mi ben portakal ananas seçtim ben.
Yani portakal çok sevmiyorum.
Evet okumak için şu an açacağım. Açayım mı?
Bunu çiğnerken
Açmak
Açalım,
rezil şey.
istiyorum ya.
açalım.
Açalım okuyalım. Saçma sapan bir şey çıktı.
Ay yırtıldı mı? Hayır yırtılmadı.
Belgrad Ormanı.
İkiye katlıyorlar. <laughs> Herhalde benim gibi salaklar.
İlkokulda bunu ödül olarak veriyorlardı bir şey bilince.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Mükemmel aktivite. Ben bu kadar komik olacağını düşünmedim.
Gerçekten çok iyi yaptık Allah.
Mükemmel.
Allah.
Dünyanın en iyi şeyi. Büyük eğlendik bayağı ya.
Yeni bir güne yalnız başlamayacağımızı bilmektir aşk demiş.
Yesem mi? Çiğniyorsunuz mu? Ne oluyor?
Nasıl ya?
Ben biraz keyfim bozuk diye geldim zaten buraya.
Aşk bir kimse için doğru insan olmaktır çıktı.
Ya.
Bana çıkmadı işte.
Bak biz... Aha saç da uyuyor.
Bak.
Abla.
Benim de uyuyor bu arada saç, saçlarına benziyor bu arada. Bunları koyamayacağım YouTube'a.
Yapma yani.
Ben o yüzden üzülüyorum bu arada. Hani.
Neye üzülüyorsun? Çocuğa yazık olmuş.
Yani baksana. Bu benimkisi bu Yağmur'unki.
Yeter artık.
Nasıl olabilir ya? Dur bakayım.
Oğlum niye gözün?
Aa hepsi aynı mıyım bu arada?
Ne?
Ben farklı tipler...
Evet hepsi aynı.
Ha aynı mı?
E, hayır hepsi aynı.
Ben bilmiyorum.
Şıp sevdilerin hepsi aynı bak.
Çok üzüldüm ben de.
O zaman biz şıp sevdi karakteriymişiz.
Hayır çünkü ben de hayır daha demin ben benziyor dedim mi benzediği yok yani aynı hepsi.
Evet.
Evet doğru. Ben de ne bileyim ben öyle çıktı diye korku heyecan.
Bizim aşk,
Benzediğine
Evet değil
love is.
kalkıyor ya evet.
mi?
Evet.
Öyle işte benim keyfim kaçık diye biraz dedim ki geleyim yürüyeyim. Ben yürümeyi
İyi yaptın ya.
İyi yaptın güldük ya.
çok severim. Ormanları çok severim.
Gerçekten.
Üç olması çok iyi oldu <laughs> senin de.
Senin beni o gün yalnız bırakıp
Rodrigo da çıkıyor. Rodrigo Phil Foden.
Evet evet.
senin beni o gün yalnız bırakıp gelmemen gibi mesela kardeşim benim canım kardeşim.
ya
Korktum kuşmuş. Küçücük kuşmuş dedim.
saklayalım.
Saklayalım bak nasıl saklayın biliyor musunuz?
Sen de sakla.
Şunun içine koyun.
Na-
Yapışık ya. Yapış yapış ya.
Ben de bunun içine koyayım.
Koy koy.
Evet koy.
İkisini de içine koyayım.
Böyle.
Seninkinde ne yazıyordu?
Ben yalnız uyandım bugün. Çift kişilik yatak.
Ya sus ya.
Sen iyi ki akıl ettin de benden gelip havlu istedin.
Ya köpüşü sever.
Yağmur'un söylediği şarkı da burada çok güzel olur.
Aç onu.
Çok güzel. Şuraya bakın.
Uyumadı.
Oğlum TR'nin en büyüğü mü bu?
Evet ablacığım. Hatta
Bence de değil mi?
Evet evet evet.
Avrupa'nın en büyüğü de olabilir.
Türkiye'nin en büyük şeyi olabilir. Ormanı.
Geliyorum.
Ulan ormana bir kere ormana geldim o da Türkiye'nin en
Çok güzel. O kadar yürüdük ki ve o kadar fotoğraf çekildik ki.
büyük. Şuraya bak.
Hala çok güzel. Her...
Bu ne? Çok güzel. Oraya
Şuraya bakın. Çok güzel. Çok güzel bir yer burası. Bugünü kendime ayırdım diye bir videom var. İsmi olması lazım. Budapeşte de çektiğim. Oradaki ormana ne kadar aşık olduğumu biliyorsunuz.
şey yok ama.
Ben genel olarak ormanları çok severim. Ve burası o kadar büyük ki.
Burası çok güzel değil mi? Şuraya bak. Şöyle bak.
Yani yok. Şuraya mı acaba şurada mı? Bakın orada bir tahtalar falan var ama.
Soyunma odası.
Şurada tabiat parkı sanırım.
Aa,
Hmm.
Bak orada bir
evet.
Evet orası
Şuradan dönerek gideceğiz herhalde.
şeyler var çünkü.
çimenlik orası tam oraya gidelim oraya gidelim.
Aşırı güzel çimenlik orası.
Oraya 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 oraya.
Çok güzel.
Tamam oraya gidelim. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyorum ki Belgrad'da.
Bir şey diyeceğim.
Ben de bilmiyorum.
Şelale mi var? Bir
Ben Belgrad.
Evet.
su sesi geliyor sanki.
Ben Belgrad'ı nasıl biliyorum biliyor musun? Böyle koşma şeyi var. Böyle alan var böyle büyük bir şey.
Evet ben de. <laughs> Bayağı burası şey dünya başka bir Yalova kadar burası farkında mısın?
Öyle bir şey zannediyorum. Tamam.
Vardır bu.
Bakın yürüye yürüye buraya geldik.
İlla.
Atatürk Atatürk şeyine gidelim bence. Ya da burası acaba çıkış mı? Ha çıkışmış burası. Bilmiyorum. Aa parkta burası. Çok tatlı. Balım. Oy.
Evet ne?
Oh annem.
Bu yanak ne?
Sen Ricky'nin arkadaşı mısın?
Genel. Ne senin adın?
İsmi neymiş bakalım?
Maya.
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 Neymiş?
Maya.
Oo, kız oldun her halinden belli.
Evet zarif. Zarif.
Kızlar biraz daha şey Aa, benim istediğim derece böyle esecek 20-25 olacak.
Çok güzel bir zamanda geldik ve burası
Güzel şu an. Hava
Değil mi?
aşırı
çok güzel şu an.
Evet.
güzel kokuyor şu an.
25 çok
Oh.
Selim beni kıramıyor çünkü yağmur var.
<laughs> Ya ne alaka? Zaten normalde de çekecektim. Döver yoksa.
Çekmiyorsun Selim.
Çekiyorum. Dep depa kalkış.
Ödüm koptu bana doğru geliyor zannettim yağmur. Bir şey söyleyeyim o kadar güzel kokuyor ki şaka olmalı.
Evet bir anda çiçek kokusu gelmedi. Yoktu. Yolda.
Keşke videoya koku şeyi de koyabilsek.
Evet koku efekti bu.
Lez- Yakında o gelir.
Değil mi? Ee, şöyle. Linki bırakıyoruz.
Yakında o gelir. Biz yapamayız onu şey yapar. Artık YouTube onu yapacak.
Ben var ya bundan
Selim ben suyu bitirdim.
Olur olur.
sonra
Şu an su alırız yine tekrar.
Tamam.
Tamam.
benimkinden de içersiniz. Bir tane daha var benim çantamda işte.
Biz seninkine geçeceğiz. Biz seninkine, biz seninkine geçeriz zaten. Abi sen rahatta kalsana.
Ay burada çekseydim keşke videoyu.
Ha burası daha bir Belgrad diye mi? Ama orası yolu ya.
Evet.
Ama orada ışık vardı abla ışık yok. Işık iniyordu hafiften.
Ah çok güzel.
Şu an bir şey yok olay.
Tamam buradan da fotoğraf koyarım. Keşke sizinle Reels yapsaydım. Hala yapabilirim. Hemen okuyoruz.
Belgrad memeli türleri ha bak burada.
Var mı?
Varmış vallahi bak.
Bak dedim sana.
Aa var. Görürsem ağlarım.
Var diye dedim. İnsanla geyik.
Görürsem ağlarım.
Karaca. Aa bak. Ben Karaca çok seviyorum.
Yaz aylarında diyor gözükür mü diyor acaba yaz aylarında?
Yok şu anda vardır. Bak bak şeyi de var, ayağı da var. Pati.
Çok güzel.
Karaca.
Ay Allah'ım. Lütfen bize görünün.
Aha başlangıç.
Ha bak burada yasak işte.
Çocuklar.
5 mi öyle bir şeydi değil mi boyutu?
Evet abi.
Öyleydi. Bir dakika. Ha. Oo.
Tek elle çekebilirsin. Tek elinle de yağmuru tutabilirsin yani. Ben şey yapmıyorum.
Gerisi. Çok tatlış bir şey söyledi.
Evet.
<laughs> Kral ya. Sağ olasın kral.
Benim gittikçe yalnız korku <laughs> korku şeyine dönüyor benim.
O şey ya uçak sesi. E, Aa havalimanına gidiyor ya.
Aa fotoğraf çekeyim bir tane şöyle.
Karaca görelim.
Bakın.
Tamam.
Süreli yapmamız lazım. Dur. Hazır mıyız?
Nasıl çıktık kim bilir Allah kahretsin.
Hazır mıyız?
Şöyle bir alttan koy.
Bakın. Yani kötü ama anı.
Olsun.
Seri mi çekti?
Seri çekiyor hep. Süreli çekiyor.
Ha. Bir tane seç diye.
Karaca görmeyi çok istiyorum.
Seri.
Ben Karaca'yı çok seviyorum ya. Belgeselini falan da seviyorum.
Ben geçen gün rüyamda gördüm.
Geyik, Karaca.
Anlattım sana evet.
Gerçekten mi?
Dün dedim ya.
Yo. Video ışığı konuşuyoruz ya.
<laughs> Abla sen ben ünlü olacaksın diye korkuyorum bak videoda söyleyeyim. Ömer de korkuyormuş. Bizim videolar senin bunu abonesi bir arttı biraz.
Evet evet.
Korktum hafifinden.
Şurada dursanız da çekilelim birer tane fotoğraf.
Bin olunca önünü önünü alamayacağız gibi sanki.
Arkadaşlar artık kalbim dayanmıyor.
Fiyattan 500 metre. Ha 500 metre yürüdük.
Aa Doğu kayını.
Bitki türleri bak. Bitki türleri geldi. Aha yine insan ve ağaç.
Oo.
Doğu kayını.
Oo şeyine
40 metreymiş.
Çok.
bakın.
Lütfen gövdemi sevgili ismini kazımam. Ben hiç öyle bir şey yapmıyorum.
Ağlayacağım gülmek.
Biz göl diye ve bunlar Nilüfer diye buraya geldik ama
Aynen bu arası mıydı?
Ağlayacağım. Göl kurumuş.
Biz bu, bak biz Yağmur'la ne yaptık değil mi? Ana, ana sıkım. Sıkım. Birlikte.
gölmüş ve bu kurumuş mu anlamadım. Biz bunları Nilüfer zannettik ve aşağı indik büyük bir heyecanla.
Tür var zaten bilmiyorum oğlum
Çok tatlı. Yukarılara bakarsanız belki beni görebilirsiniz demiş.
Aa 5000 metre mi? Evet. Girmek yasak ama. Evet.
Akıyor gerçekten ama böyle şey bir şey değil. Yeşilimsi.
Hamam böceğinden daha büyük.
Pe bence peygamber.
Ne hamam oğlum bu hangi hamam ya? <laughs> Tövbe yarabbim.
Yaşıyor ha. Bırakalım yaşasın.
Çok büyük. Kalp krizi geçirdim gördüğüme gördünüz mü?
Evet korkunçmuş bu arada abi. Onda bir kitin vardı.
Yaşayamıyor. Bir anda beni ya bir şoka uğrattı ya.
Selüloz vardı nasıl duramaz.
Hep yere bakarak yürüdüğüm için oluyor bunlar. Ama yere bakarak yürümeseydim de
Dalga geçiyorum ya.
Dokuzuncu sınıf TRT.
ezerdim.
<laughs> Dokuzuncu daha.
Biyoloji.
Saçlar toplandı.
Hatırladım TYT konuları.
Gerçekten göl varmış. Bizim girdiğimiz yerden değil ama.
Sen demiştin.
O kadar güzel kokuyor ki şu an. <laughs> Senfoni.
Gerçi Göbekli Tepe geldik.
Seslere bakın.
Aa bu bizim Teşvikiye'deki abla Yalova Teşvikiye'deki su şey değil mi?
Aa evet.
İskinin bu ama. Bizimkisi var. Böyle oluyor şeyler. Görmüş olabilirsin belki bilmiyorum. Şu su, su vardı herhalde. Burayı saçım
Daha ne kadar güzel olabilir dedikçe daha da güzel oluyor.
Gezelim görelim programı gibi ha. Oo abla gözleme yaptı.
<laughs> Ablam buyurun. <laughs> Ne istersiniz? Otlu var, patlıcanlı var, patates var.
Isırganlı alayım ben bir tane teşekkürler.
Ya şuraya bakar mısınız?
Ağzımın kaşınması. Kaşınmasını istiyorum ağzımın.
Bak baksana. Bak.
<laughs> Yağmur şey veriyor. Evet. Evet.
Orada yeni bir gusül merkez.
Çeşme var. 3 kilometre çeşmesi. <laughs> Aslında koşmaya ara verdiğimde şöyle yapıyorum bakın. Minik tempolu ama şu an <laughs> çok kötü. Şu an dört buçuk oldu. Şuranın güzelliğine bakın ya. Büyülü gerçekten şaka gibi çok güzel. Şu an çok güzel kokuyor.
Ben ben hiç böyle bir koku almamıştım.
Ben de anladım. Şey doğal deterjan.
Çok güzel değil mi?
Hayatımda ilk defa böyle bir şey kokluyorum.
Ya bu çok güzel bir şey. Yeni bir koku ya.
Islak gibi bakın yerler biraz. Nemli nemli burası.
Ay çok güzel.
Çünkü tavan kapalı gördüğünüz gibi.
Bunun parfümü yok mu? Bunun parfümü yok.
Bu ne? Bu, bu ağaçlar ne? Bunlar kokuyor.
Hafif bak o kadar farklı ki.
Uhu! <laughs> Geldik.
Evet. Evet güzeldi.
Gerçekten çok güzeldi.
Harika. Bir de çok güzel nefes aldım.
Oo minnoşlar.
İnek.
Oksijen. İnek.
Ay sen inek misin gerçekten?
He onun köpek hali. Geldiler.
Mutluluğa bak, mutluluğa.
Bu bizim sevdiğimiz. Bak.
Oh, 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 oh.
Oo.
Bak bak.
Oo. Sonuna kadar koşarım.
Yağmur şu dakikaya kadar hiç koşmadı ama dedi ki şu an koşalım.
Yağmur. Bak. Koşmuyorum ama şu an koşuyorum.
Koşmak daha da dikkat çekebilir bu arada hayvanlar tarafından.
Allah korusun düşünsene kovalıyor.
Ay tövbe bu arada kaleciyi görürsün Yağmur o zaman.
Çok eğlenceli oldu ya.
Öleceğiz Selim diyor ki eğlenceli oldu.
Ay.
Yağmur, Alin öldük bittik yok olduk dedim.
Şu an Atiye 3. sezon gerçekten.
Ay çok eğlenceli oldu ya.
Bir boyut açılmasın burada.
Benim takla takma şey. Şu an iyice uzaylı olduğumu kadar uzaylı olduğuma kadar.
Biz farkında mısınız? Açlıktan kadar gülüyoruz. Komik bir şey yok ortada. Komik hiçbir şey yok yani. Şey diye düşündük.
Beyne fazla oksijen gitti.
Otostop çekeriz diye düşündük. Üç sivri zekalı.
Üsküdar'a bir gidip sosisli gömeriz. Cem'den.
Ah.
o kadar yürümenin üstüne bir tane.
Üç sivri zekalı biz otostop çekeriz diye düşündük ama bir tane araba geçmedi. Bakın bir tane.
Kalmadı ki otoparkta da kalmamıştı.
Otoparkta da kal. <laughs> Hani bir biziz çünkü bu saatte
İki tane vardı orada.
Evet.
burada.
Oğlum pazartesi bir de.
Dalga geçiyorduk Hacı Osman'a son otobüs 20 yani 21 diyorum ya bakın iyice uçtum.
Pazartesi sendromu diye bir şey var.
Son otobüs 11'de dedik ki her türlü yetişiriz falan. Aynen.
Allah aşkına.
Allah'tan M2 de boş.
Bu ana kapıdan koşu parkuruna kadar yarım saatlik bir yürüyüş yolu var. Onu da yürüdük biz.
Ablam diye Ablam Bel ablam bana şey Belgrad'a nasıl gideceğiz?
Her şeyi yürüdük.
Şurayı nasıl yapacağız? Harita şu bu yürüme nerede? Otobüsleri bilmiyorum.
Karanlığıma bakın şaka mı?
Yok şöyle yok böyle. Selim 42 yani hadi.
Saat 9 bu arada akşam.
Yani.
9 oldu.
Ya.
Selim bak sen şunu taşı. Bir şey çıkarsa yeriz.
Bakın şaka değil şu an bu.
Güzel.
Bu, bu karanlıktayız yani.
Bence ayı 1.90'a 3 tane var.
Yanmıyor şu an ama. Ateş böceği gördük de hala bir şey çekme peşindeyiz hava bu kadar karanlıkken. Ve saatlerimiz dokuz
Çok yakıştırdı değil mi o şeyi?
Ya.
buçuk geldik.
Yakışıklı bakacağım Sevmiyor musun?
Geldik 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 geldik.
Görünüşü mü yoksa?
Ay çekemiyorum.
Çocuğunu da sevmiyorum. Sana en çok farklı O yapı çünkü.
Çok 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 yorulduk çok.